Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih 24 Şubat 2022 günlerden Perşembe. Bu 85. videom. 85. videom konusu Atatürk ve Sovyet Rusya ilişkileri. Şimdi bu konuyu gündeme almamın sebebi şu. Bugün itibariyle Rusya Ukrayna'ya geniş çaplı bir operasyon düzenliyor. Şimdi yani buna savaş da diyebiliriz. Neredeyse Ukrayna'nın tamamını Rusya işgal ediyor veya orada kendisine küçük bir tampon bölgede bırakacak gibi de gözüküyor. Her neyse, zaten konumuz aslında Rusya'nın Ukrayna işgali değil. Rusya'nın yani devasa bir güç, hemen Karadeniz'in kuzeyinde devasa bir gücün komşu ülkelerine yaşattığı yani o korku diyelim. Aslında açıkçası bakılırsa bundan biz de etkileniyoruz. Çünkü Rusya ile çoğu ilişkilerimiz aslında iyi gitmiyor. İşte ben hani bugün yaklaşık 7 gün, bir haftalık ve 10 günlük hani belli bir kesimin ağzında şöyle bir söylemler var. Bakın gördünüz mü? İşte yanı başımızda böyle bir güç var. Rusya gibi bir güç var. İşte bununla baş etmek için Atatürkçü politikaya, kurucu ideolojinin felsefesine, kurucu ideolojiye geri dönmek gerekiyor. Bakın gördünüz mü? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin önemi şimdi daha iyi anlaşıldı. Özetle yani Atatürk'ün o felsefesine, kurucu ideolojiye, kurucu felsefeye geri dönmek gerektiğini söyleniyor da bunun içi pek doldurulmuyor. Yani söylemde güzel, evet, yani kurucu ideolojiye geri dönelim de kimse de söylemiyor. Yani bu kurucu ideoloji ne, felsefesine, onu uygularsak hemen Karadeniz'in kuzeyindeki işte komşumuz Rusya'ya karşı ezilmeden nasıl bir siyaset güdebiliriz diye herkes söylüyor ama içi doldurulamıyor. Bakın ben bugün işte bu videomda Atatürk'ü göstererek hani Sovyet Rusya'ya karşı, yani hemen yanı başında devasa bir güce karşı nasıl bir tavır aldığını göstermek istiyorum. <coughs> Ama daha önceki videolarımda da izleyenler bilecektir. Ben şunu da iddia ediyorum. Biz Kurtuluş Savaşı'nı, yani Kuvayi Milliye Hareketi, Milli Mücadele Hareketi sol bir hareketti. Yani Türk milliyetçiliğinin yanında sol bir ideolojiydi. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü Kurtuluş Savaşı yıllarındaki o kurulan, Ankara'da kurulan Yeşil Ordu Hareketi'ni, yani İslami bir sosyalizm hareketini izah edemezsiniz ki, kaldı ki buna Atatürk izin veriyor. İşte Ankara'da kurulan komünist partilerin neden izin verdiğini izah edemezsiniz. Hatta ben şunu da söylüyorum. Bakın 1919 yılının Havzası'nda Yani o Mayıs ayında, Haziran ayının havzasında itibaren 1921 yılının Şubat, Mart, Nisan aylarına, yani yaklaşık o 1,5-2 yıllık süreçte bir Bolşevizmin kabul edildiğini ben ısrarla söylüyorum. Bugünkü birçok tarihçi bunu kabul etmiyor ama önemli değil. Gerçek olan bu, çünkü bunu kabullenmediğiniz zaman Kurtuluş Savaşı tarihiyle ilgili anlatılan birçok olay kafanızda oturmuyor. İşte dediğim gibi yani şeyi izah edemezsiniz. Yani Yeşil Ordu Teşkilatı neden kuruldu? Neden İslami bir sosyalizm hareketine, bir teşkilatına gerek duyuldu? Bakın bunu izah edemezsiniz. İşte her neyse, ben <clears throat> şöyle ilk gösterimle bunu biraz açayım. Yani işte neymiş o kurucu felsefe, Atatürk'ün felsefesine geri dönersek Rusya'ya karşı nasıl tavır alınır onu biraz izah edeyim. Bakın. Şimdi hani sürekli söylüyorum ya, 1919 yılının Mayıs veya Haziran ayında Havza'da Atatürk orada Bolşeviklik kabul edildiği konusunu hep sürekli söylüyorum. Bakın bunu da neye dayandırıyorum? Kazım Karabekir'in İstiklalimiz kitabında bir mektup yayınlıyor. Hüsrev Bey'in mektubu kendisine gönderilmiş. Yanlış hatırlamıyorsam Haziran ayının sonunda eline ulaşıyor ama bu mektup Havza'da 7 Haziran 1335, yani 1919 yılında yazılıyor. Yani Haziran ayın başlarında. Hüsrev kim? Yazan Hüsrev Bey, Hüsrev Gerede. Bakın burada ne diyor? Mustafa Kemal Paşa'nın karargahındayım, Havza'dayım. Kime diyor? Kazım Karabekir'e. Bakın. Şimdi burada uzun uzun tahliller yapıyor. Yani memleket nasıl kurtulur? İşte bakın şurada da göstereyim. Mandayı mı kabul etmeliyiz? Bu biraz onursuzca oluyor. Ondan anlatıyor uzun uzun. Bu olmaz diyor. Bakın en sonunda şurada şöyle bir söylemde bulunuyor. İşte en son işte kafamıza sıkıncaya kadar mücadele etmek gerekiyor ama böyle bir şey yapsak da bunun bir faydası yok diyor. Yani bir program, bir projeyle diyor. Bu düşmanla savaşmak gerektiğini, milleti milli uyanış için uyandırmak gerektiğini söylüyor. İşte benim o bakın şurada işte o hani Bolşeviklik kararı alındığını söylüyorum ya, bakın şurada itiraf ediyor. Yani daha doğrusu bu konuda Kazım Karabekir bilgilendiriyor. Bakın diyor ki Hüsrev Gerede, her şeyden evvel Bolşeviklerle temas edilmek, prensipleri anlaşılmak, İslam'da Türk ananet ve kavaidi muayyeneye halel vermemek şartıyla tadilen nasıl kabul olunacağını, nasıl tatbik edileceğini kararlaştırmak ve fakat hem hudut olup düşman taarruzatına karşı mukabeleyi temin etmek için silah, cephane, erzak almak cihetlerini sağlam kazığa bağlamak lazımdır. Bakın Hüsrev Gerede'nin biraz uzun bir cümle oldu ama bunu anlatıyor. Diyor ki bakın Bolşeviklerle temas etmek gerekiyor. Ama diyor bu Bolşeviklerle temas edeceğiz ama bu İslam ve Türk kültürünün o ananesine, işte genel geçer kavaidime, genel geçer kanunlarına, kurallarına helal getirmeyecek, prensiplerimize ters düşmeyecek şekilde Bolşeviklerle temas kurmak gerekiyor. Onu da söylüyor. Neden ama? Neden? Çünkü biz yalnız Bolşevik esasatını, yani esaslarını kabul ederiz. İşte cümle burada. Yani diyor ki biz Havza'da diyor oturduk konuştuk diyor. Böyle bir karar aldık. Bolşevik olmaya karar aldık. Kim? Hüsrev Gerede. Kime söylüyor bunu? Kazım Karabekir bilgilendiriyor. İşte Kazım Karabekir de İstiklal kitabında işte bu tarz cümlelere esas alarak zaten Atatürk'ü komünizmle suçluyor. O memleket komünist yapacaktı. Bunu ben engelledim diye bir iddiası var. Tabii bu iddia ne kadar doğru, ne kadar doğru, ne kadar yanlıştır tartışılır. Ama önemli olan şu. <coughs> Hüsrev Gerede burada açık açık bu mektubunda söylüyor. Biz Bolşevik esasını kabul ededik kardeşim diyor. Çünkü Ruslardan silah almamız lazım. Bu ideolojide inanıyoruz. Bu ideoloji, yani Bolşevik ideolojisi İslam inancımıza, <clears throat> Türk kültürümüze, anneannemize, örfümüze, genel geçer kanunlarımıza, prensipler ayrı ters düşmeyecek şekilde bir şekilde bunu kabul edeceğiz diyor. İşte böyle böyle bitiyor. Bakın gördünüz mü? İşte ben hani bunu ısrarla anlatıyorum. Bakın biz Kurtuluş Savaşı'nı bir Bolşeviklik isterse, bir sol ideolojiyle, bakın bunu seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu şeyle başladık. Ama burada bir sorun var. Bakın bu mektup dediğim gibi <clears throat> Kazım Karabekir'in eline geç ulaşıyor. Yani Kazım Karabekir aslında daha Havza'da böyle bir karar alındığını bilmiyor. Şimdi bir gün yine Amasya'ya geçiyor Havza'dan. Bakın 16 Haziran 1335'te, yani 1919'da Havza'da Mustafa Kemal Paşa, bakın şurada 15. Kolordu Kazım Karabekir'e şey soruyor. Yani onunla muhabere yapıyor. Yani haberleşiyor. Diyor ki bakın bunu daha önce de söylemiştim. Ayrıca diyor vilayeti şarken, yani doğu vilayetlerine, şark vilayetlerine, şarktan, sahilden tecavüzüne karşı müteahhiden hareket için beyan ettiği mütalada bu hain bir fiil vukuunu mu bekleyeceksiniz diyor. Yani şunu demek istiyorum burada, biraz Osmanlıca ağır bir gün. Paşam diyor ne yapacaksınız diyor. İşte doğu şarktan diyor, bir işte şarktan Ermeni, sahilden, aslında şurada sahilden kastettiği de Rumlar ayaklanırsa, Ermeniler, Rumlar bize saldırır, ayaklanırsa onların tecavüzüne karşı diyor. Ne yapacaksınız? Bekleyecek misiniz? Yani gücünüzle bununla baş edebilir misiniz diye bir soru soruyor. Bakın ne zaman? Amasya'da 16 Haziran'da Mustafa Kemal Paşa. Şimdi bak hatta bu şarktan, sahilden kesiminin Rumlar olduğunu bakın şöyle şuradan da göstereyim. Bakın bunu daha önce de soruyor. Pardon, şöyle göstereyim.
Pardon, burası değil. Bakın ha. Bakın yine Mustafa Kemal Paşa Kazım Karabekir'e yazıyor. Ne zaman? 29, bakın bu Mayıs'ta, daha erken bir tarihte. Bakın diyor ki vilayet-i şarkine, yani Doğu vilayetlerine ecnebi işgalini iki şekilde tasavvur etmekteyim. Yani benim aklıma iki düşünce geliyor diyor. Ya Karadeniz sahilinden, bakın az önce dedim ya sahilinden, ya Karadeniz sahilinden Rum ahalisi isyan ederek falan falan gidiyor. Yani burada Ermeni Rumlarından anlatıyor. Buna nasıl bir şey almamız, tavır almamız gerektiğini bakın burada söylüyor. Şimdi geri dönersek bakın burada olduğu gibi Atatürk aslında Mustafa Kemal Paşa Kazım Karabekir 16 Haziran'da neyi soruyor? Diyor ki ne yapacaksınız diyor. Doğudan ve sahilden Ermeni, Rumlar ayaklanır, isyan eder, bize saldırırsa buna karşı ne yapabilirsiniz diyor. Şimdi ben daha önceki videolarımda izah etmiştim. Aslında Kazım Karabekir bunu yanlış anlıyor. Bakın şurada da 17 Haziran'da da buna cevap veriyor. Zaten bakın ilgi 16 Haziran, yani o az önce gösterdiğim şeye cevap veriyor. Diyor ki o şarktaki şeyi Bolşevikler diye anlıyor. Aslında Atatürk'ün kastettiği Rum ve Ermeniler. Ama o Bolşevikler anlıyor. Diyor ki Bolşeviklerle yakında temas hasıl olunacak, işte maksat ve hedefleri anlaşılacak diyor. Dost mu düşman mı bileceğiz. Biraz yorumlayarak hızlı gideyim. İşte biz diyor bir taraf kalalım diyor. O ihtimale bakalım diyor. Yani bizimle dost olursa oturur anlaşırız diyor. Bakın daha hala işte Kazım Karabekir'in böyle bir havzada Amasya'da işte böyle bir Bolşevik'le temas etme konusunda bir bilgisi yok ama bakın Kazım Karabekir aslında burada yavaş yavaş her ne kadar Atatürk'ü suçlasa da Bolşeviklerle temas etmek konusunda, Bolşeviklerle Bolşevik esasının kabul edilmesi konusunda suçlasa da aslında Atatürk'e bu konuyu ilk kendisi açıyor. Bakın 17 Haziran'da. Şimdi devam edelim. Buraya geçeyim. Bakın devam edelim. Şimdi ilgili sayfayı bulamadım. Bakın sonra bunu Mustafa Kemal Paşa Kazım Karabekir'in bu Bolşeviklerle ilgili söylemini duyuyor. Yani o telgrafla haber alınca bu konuya giriyor ve Amasya Mukarraratı diye, yani kararları diye bir genelge yani diyelim hazırlıyor ve tüm komutanları çekiyor. İşte onlardan biri de 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'yı işte bu 23 Haziran 1335'te bilgilendiriyor. Burada uzun uzun gidiyor. İşte Anlatıyor ne yapmamız gerekiyor işte düşman saldırılarına. En sonunda işte şu üçüncü maddesinde Kazım Karabekir'in İstiklalimiz kitabında da sürekli bahsettiği o üçüncü maddede de bakın Bolşevizm süreti telakkisi, tecellisi işte burada anlatıyor. İşte zaten sizin de 17 Haziran diyor. Yine orada atıf bulunuyor. Bunu konuşmuştuk diyor. Yani telgraflaşmıştık diyor. İşte tabii evet bir taraf kalmamız gerektiğini burada uzun uzun anlatıyor ama bazı murahhasların kabulü ve müstakbel vaziyetlerimiz esliha yani silah, mühimmat vesaire fenni yani bilimsel araç gereçler işte para bunun için diyor. Ruslarla diyor görüşmemiz gerekiyor diyor. Yani onlardan diyor burada uzun cümleyi okursanız burada onları yani Ruslar daha gelmeden bizim bir bağlantı kurmamız gerektiğini burada anlatıyor. Yani bir taraf kalmak yani tarafsız kalmak şartıyla Ruslarla ilişki kurmamız gerektiğini yani Bolşevik Komünist Ruslarla anlatıyor. Kim? 3. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa. Bakın işte burada artık Kazım Karabekir'le bu Bolşeviklik konusunu konuşuyor, anlatıyor. Yani biz diyor burada aldık. Çünkü şimdi bunu da söylemek lazım. Şimdi peki neden bir Bolşeviklik kararı alındı? Yani işte hani bunu uzun uzun daha önceki videolarımda anlatmıştım. Çünkü bir milli mücadele vereceksiniz ama zaten Osmanlı Devleti, Osmanlı milleti uzun yıllardır savaşıyor. Birçok evladını savaşta kaybetmiş. Şimdi o millete diyeceksiniz ki ya biz Birinci Dünya Savaşı'nda bir İttihat-ı Osmanlı, İttihat-ı İslamcılık yani Osmanlı milliyetçiliği ve İslam milliyetçiliği üzerine savaştık, kaybettik. Şimdi aynı söylem üzerine yani vatan için, millet için, Osmanlılık için, İslam için savaşacağız deseniz millet sizi inanmaz. Yani bu halkı arkanıza alamazsınız. Yani siz Kurtuluş Savaşı'nı başlatacaksınız ama halkı arkanıza almanız lazım ve halka bir ideoloji, bir şey söylemeniz lazım. Yani bir propagandanız olması lazım. Halka da bunu inandırmanız lazım. Şimdi ben daha önceki videolarımda yine söylemiştim. Bakın o yıllarda Anadolu'da olsun, İstanbul'da olsun müthiş bir şey var. Bolşevizme sempati var. Hatta birçok insan yani yine Kuvayi Milliye Hareketi'nden bulunan birçok komutan işte biz de Bolşevik olmalıyız, daha neyi bekliyoruz gibi söylemler de var. Yani o kadar yaygın ki hatta şuradan şunu da göstereyim. Bakın bunu şeyde Kazım Karabekir de söylüyor. Bakın diyor ki İstanbul'daydık. İstanbul'dayken Bolşevik olmaya ve bu surette kurtulacağımıza dair arkadaşlarda gördüğüm fikri olgun bir hale gelmesi diyor. İşte ne? İşte o 17 Haziran'daki Atatürk'le o telgraflaşmasından bahsediyor. Bakın ben diyor olgun halini gördüm. Yani Mustafa Kemal ve arkadaşları diyor daha İstanbul'dayken diyor bunları konuşuyorlardı. Yani Bolşeviklerle temas edelim, Bolşeviklik esasını alalım diye. Bakın burada Kazım Karabekir açık açık söylüyor. Neyse işte velhasıl biraz hızlandırayım.
İşte bakın Hüsrev Gerede'nin mektubundan bir pasaj var. Bunu es geçeceğim. Çok süreyi uzatmak istemiyorum. Bakın velhasıl kelam özet şöyle. 1919 yılının o ister Havza olsun ister Amasya olsun. Yani bu Mayıs Haziran ayında itibaren 2 yıl boyunca ya da 1,5 yıl boyunca 1921 yılının Şubat, Mart, Nisan ayına kadar bu Bolşeviklik esası kabul edildi. Peki biz bu Bolşeviklikten neden döndük? Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Bolşeviklikten vazgeçtik, devlet sosyalizmi diye bir ideolojiye geçtik. Onun teferruatını daha önceki videolarda anlattığım için girmiyorum. Sadece şurada anlatmak istediğim şu. Hani ne oldu da bu hareketten, yani bu Bolşeviklik ideolojisine vazgeçti? Bunu anlatmak istiyorum. Bakın şurada sayfayı bulamadım. Pardon. Eğer bulursam göstereceğim. Şimdi bu kitapta İstiklal, pardon, gizli celseler, yani mecliste yapılan gizli konuşmaların zaptı. Bakın şurada şöyle açayım. Bakın, pardon, bu sayfa değil. Bakın şu sayfadan itibaren, pardon, ben bulamadım bir türlü. Neyse, önemli değil. Ben anlatayım. Sayfayı buldukça da gösteririm. Ha, buldum. Bakın. Şimdi ay 17 Teşrin evvel 1336, yani 17 Ekim 1920 yılı mecliste gizli celsede konuşuluyor. Şimdi konu ne? Konu şu arkadaşlar. Yusuf Kemal Tengirşenk, işte biz Sovyet Rusya'ya, yani Bolşevik Rusya'ya bu dönemki heyet gönderdik. İşte nasıl silah alacağız, işte bize yardım edin, biz bakın İngilizlerle Yunanlarla düşmanla savaşıyoruz. Yani para ve silah temini için gidiyoruz ama bizi ilk gittiğimizde aslında bu tarih anlatımda olduğu gibi yani daha önce benim söylediğim gibi diyeyim. Sovyet Rusya aslında bizi çok şey takmıyor, yani biraz argo tabirle söyleyeyim, bizi ciddiye almıyor. Hatta diyor ki eğer diyor bizden para ve silah <clears throat> yardım alacaksanız diyor, bu diyor şey var diyor, Van, Bitlis gibi iller var diyor. <clears throat> Siz buraları fazladan işgal ettiniz, bunları Ermenilere vermeniz gerekiyor diye. Burada konu tartışılıyor. İşte mecliste kıyamet kopuyor. Bakın işte Hasan Fehmi Bey de işte burada ilgili yerde işte biz diyor Rusya'da başlayan inkılabı bize ümit ediyordu diyor falan. Burada Şu sayfada kötü çıkmış ama burada uzun uzun anlatıyor yani Rusya'nın böyle bir hareket beklemezdik falan diye gidiyor. Hatta işte Mazhar Müfit Bey de çıkıyor. Bakın diyor ki, bakın şurada göstereyim. Van ve Bitlis vilayetlerinden arazi terkine talik edilmesi hakkındaki sözü diyor. Bendenizce bu muahedenin mahiyeti ve kıymetini sıfıra indirmiştir diyor. Yani diyor bu Ruslar diyor işte Ermeniler adına bakın bizden Van Bitlis'i istemiş ya diyor. Ya bitti artık bu diyor işte bu olmaz diyor. Bakın işte Van ve Bitlis konusu işte burada da var. Birkaç ili daha istiyor Rusya. Bu mecliste kıyamet kopuruyor. Bakın Mazhar Müfit Kansu da tepki gösteriyor. Bu olmamalıydı. Mecliste hani şey aslında büyük bir hüsrana neden oluyor Sovyet Rusya'nın bu tavrı. Bakın yani uzun uzun burada her yeri okumuyorum. Bakın işte bakın hatta bir milletvekili ne diyor? Binaenaleyh bizim verilecek bir karış yerimiz yoktur. Bakın alkışlıyorlar. Yani mecliste bayağı Rusya'ya bir tepki var. İşte gidiyor. Hatta bakın yine bir celsede kim var? Hacı Şükrü Bey var. İşte bu aslında Hacı Şükrü Bey de o dönemde Yeşil Ordu'ya, Türkiye Halk İştirak'ın Fırkası'na yani o Komünist Partilere yakın biri. Bakın ne diyor? Şuradan daha da göstereyim. Daha açık. Bakın arazi verilmez alınır. Bakın Hacı Şükrü Bey, bu adam komünizme yakın bir kişi. Ermeniler arazi istiyorlarsa Ruslar versin. Ruslar zannetmeyiz ki komünisttir diyor. Yani komünist olsa bize bunu yapmaz diyor. Yani biz diyor emperyalizme karşı savaşıyoruz. Milli mücadele veriyoruz. Misak-ı milli için savaşıyoruz. Bizden vatan toprağı isteniyor. Yani böyle zor şartlar altındaki bir memleketten şey istenir mi? Yani bu komünizme aykırı bir şeydir diyor. Zannetmeyin ki Rusya diyor komünist değildir diyor. Orada bir eleştiri götürüyor. Bakın hatta kendi arşivimden bir tane göstereyim. İşte o konuşma yapan Hacı Şükrü Bey de bu kişi, Diyarbakır mebusu. O dönemde işte bu Yeşil Ordu olsun, yani komünist sosyalist faaliyetlere, o İslami Sol Yeşil Ordu'ya yakın biri. Bakın o bile tepki gösteriyor. Yani mecliste ister kendisine Bolşevik Rusya'ya yakın olan hissetsin, hissetmesin, hissetmeyenler herkes tepki gösteriyor. İşte bu bizim Sovyet Rusya ile olan ilişkimizi bitirdi. Atatürk de baktı ve Atatürk ve arkadaşları baktı. Biz artık bu Sovyet Rusya'nın bu Bolşevik ideolojisinde artık 2 yıl içinde tetkik ettik ki bu ideoloji bize uygun değil ve vazgeçildi. 1921 yılının işte o 1. İnönü, 2. İnönü Savaşı'nın başladığı yıllardan itibaren biz devlet sosyalizmine geçtik ve Cumhuriyet'in kurucu ideolojisi artık bu Bolşevizm değil de, Anadolu Bolşevizm değil de İşte bu şey oldu arkadaşlar. Devlet sosyalizmi oldu. Hatta bakın bu tepki gösteren birkaç şey daha göstereyim. Bakın Atatürk'ün tepkisinde. Bakın şurada Atatürk buraya bir Sovyet sefiri geliyor. Upmal Angraski ile. İşte onunla tartışıyor bakın bu şeyi. Bakın şöyle göstereyim. Bakın Mustafa Kemal işte Upmal'la tartışıyor. İşte burada diyor ben bu amaçla Türkiye Komünist Fırkası'nı kurdum diyor. İşte Komünist Fırkası'nı kurma gerekçesini anlatıyor. Ama diyor şimdi burada tam bulamadım ama bakın hatta şahsi olarak ben ve bakın Mustafa Kemal Paşa'nın ağzından okuyorum o tutanakta. Şahsi olarak ben ve yoldaşlarım birçoğumuz komünizme taraftarıyız. Ama hal ve şartlar bizim bu konuda susmamızı gerektiriyor. Eğer ben yarın komünist olduğumu açıklarsam benim tesirimden esir kalmaz. Biz hatta burada Türkiye Komünist Partisi gerekçesini anlatıyor. Bu komünizm bize uygun mudur, değil midir? Biz bunu tetkik ettik. Sonuçta işte olmadığını anladık diyor. Bakın asıl göstermek istediğim yere geleyim. İşte burada diyor hatta az önce Hacı Şükrü Bey'i bak Şükrü diyor. Ayrıca Nazım ve Şükrü, yani bu Tokat mebusu Nazım. Bu da Şükrü, az önce fotoğrafını gösterdim. O mecliste Sovyet Rusya köpüren Şükrü, yani Hacı Şükrü, bakın bunlar diyor Çerkez Ethem'e yakın, işte bana ayrı komünizm üzerinden beni yani beni ortadan kaldırmak istiyor. Yani ortadan kaldırmaktan kastım şu. Yani benim liderliğimi görmek istemiyorlar. Ben de işte bu nedenle komünizme tavır alıyorum. İşte uzun bir metin. Bayağı Upmal'la da tartışıyorlar. Çünkü Upmal'da istenmeyen adam ilan ediliyor. Neden? Elçiliğe şey sığınıyor, Rus konsolosluğuna. Nizamettin Nazif Tependelioğlu, o zamanlar genç, 20'li yaşlarda komünist ama ileride iyi bir Kemalist olacak. O genç oraya sığınıyor. İşte bu Upmal da o genci vermiyor. Eğer diyor siz diyor bizden her kaçanı böyle saklayacaksan sizinle oturup konuşmamızın bir imkanı yok. Ayrıca bizden diyor <clears throat> işte o burada okumadım ama toprak istiyorsunuz. Ya biz milli bağımsızlık için savaşan bir şeyiz. Bizden böyle toprak isteyecekseniz, bize üstümüz gibi konuşacaksınız. Yani ben milli bağımsızlıktan yana olarak diyor bunu kabul edemem diyor. Ve orada bu uzun konuşmanın içinde bir yerde de yine şöyle bir konuşma geçiyor. Hani az önce Atatürk dedi ya, ben ve arkadaşlarım aslında komünizme taraftarıyız.
Bakın bu nasıl bir komünizm istediğini de anlatıyor. İthal komünizmi hedef alan bir cereyandır. Yani bizim çalışmalarımız TKF aslında diyor. Türkiye'de diğer ülkelere katiyen benzemeyen, bakın Türkiye'de diğer ülkelere katiyen benzemeyen ülkemizin şartlarına özellikle uygun özel bir komünizme ihtiyaç vardır. Kim diyor buna? Mustafa Kemal Atatürk. Upmal da diyor ki, Upmal Angraski, komünizmin esasları milletler arası, uluslararası, enternasyoneldir. Yani böyle bir şey olmaz. Oysa Atatürk diyor ki ya yabancılara vaat ettikleri ithal komünizme karşı mücadele etmek gerekiyor. Yani biz diyor sizin diyor sizin o Bolşevik esasını bize diyor uyumuyor diyor. Yabancı, yabancı diyor. Burada etkileniyor diyor. Bunu biz kabul edemeyiz diyor. Yani bizim kendimiz, kendi usulümüze uygun diyor. Bakın bir komünizm ihtiyacımız var diyor. İşte zaten bu konuşma 24 Ocak 1921'de oluyor. Zaten bir süre sonra Mustafa Suphiler de gönderiliyor. İşte burada Mustafa Suphi savunması da yapılıyor ama onu okumadım uzamasın diye. Bakın burada görüldüğü gibi yani Atatürk en başından beri sol bir ideolojiyle, sol bir düşünceyle milli mücadeleyi başlattı. Ama bu Bolşevizmin bize çok bizim İslam kültürümüze, milli kültürümüze çok uygun olmadığını görünce ve bu Bolşevizm hareketinin kendisini devrilmeye yönelik bir hareket olarak kullanınca işte o Hacı Şükrüler olsun, Tokat Mebusu Nazım, en azından Atatürk öyle algıladığı için bunu uygun görmüyor, kaldırıyor işte 1921 yılının Şubat ve Mart ayından beri biz devlet sosyalizmine geçtik. Bakın daha uzun şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi Atatürk'te ve mecliste olduğu gibi birçok milletvekili işte Upmal Angraski veya mecliste konuşmalarda az önce okuduğum gibi Sovyet Rusya'ya tepki gösteriyorlar. Bakın diyor hani hep konuşuluyor. Atatürk İnönü döneminde 40'lı yıllarda hani Kars, Ardahan istendi, hani ülkeden toprak istendi. Bunun aynısı aslında Atatürk'ün döneminde de oldu. İşte bu ısrarla anlatmak istediğim bu. Bakın Atatürk Bolşeviklerin toprak istemesine rağmen Komünist Sovyet Rusya ile ilişkisini bozmuyor. Bakın yıllar içinde aslında birçok kez çeşitli konularda bizim Sovyet Rusya ile ilgili aramız bozuluyor. 1926-27 yılında da Sovyet Rusya ile aramız geriliyor. Tabii ara ara 1924'e kadar Lenin başta değil. Lenin önce Stalin geliyor. Yani aslında biz Stalin'le Atatürk'ün arasındaki ilişkilerde bir gerilme var. Yani Türkiye ile Rusya arasında bir Gerilmeler var ama tüm bu gerilime rağmen Atatürk ısrarla Sovyet Rusya ile arayı bozmuyor. Bakın bunu çok ısrar ediyor. Yani tepkisini koyuyor. Ya, sokak ağzıyla konuşmak şeyini, postasını koyuyor. Bu Sovyet Rusya'nın yani birçok raporunda da var. Atatürk bizi diyor tehdit etti diyor. Bilgilendirmeler var. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bakın eğer siz dik durursanız dış politikada hani yurtta sulh, cihanda sulh, iyi anlaşmalar yaparsanız, komşularınızla iyi geçinmeye gayret ederseniz, kendinizi ezdirmezseniz ki kaldı ki bunun için Atatürk gibi bir figür olmak gerekiyor. Kaldı, yine şunu da söyleyeyim. Bakın biz 1939 yılında Atatürk ölümünden sonra İsmet İnönü baştayken, Cumhurbaşkanı iken bakın biz Sovyetlerle anlaşamadık. Zaten orada bir bozulma oldu 1939 yılından itibaren ve biz onlarla dostluk anlaşması imzalayamadık. Ne? Yıl kaç? 1939. Yani Atatürk'ün ölümünden hemen sonra. Yani Atatürk gibi bir dik duruşu gösterirseniz Sovyet Rusya sizi ezemez. Ama bakın ne oldu? 1939'dan sonra İsmet İnönü biraz ben dış politikada biraz başarılı görmüyorum o dönemi ve Sovyet Rusya ile de ara bozuldu. İkinci Dünya Savaşı'nın gelişmelerinin içinde o Almanya'nın tarafını tutalım, Sovyet Rusya'nın tarafını derken hat daha da gerildi. Çünkü Rusya'nın iddiası biz hani şeylere, Almanlara yardım ettik. Böyle hat daha da gerildi. Bakın bence orada biraz da bizim de kabahatimiz var ama Sovyet Rusya'nın da kabahati var. Yani bunu açıkça söylemek gerekiyor. Ha, çok girmek istemiyorum. Burası biraz uluslararası ilişkilerin konusu. Ben uzmanlık alanım öyle bir uzmanlık alanım yok. Onu onlar değerlendirir ama bizim de kabahatimiz olmakla beraber Sovyet Rusya'nın da kabahati var. Bir şekilde bizim yıllar için ara ara hep Atatürk'ün dönemi de dahil Sovyet Rusya ile aramız bozuldu ama genel itibariyle şöyle söylemek lazım. Hiçbir zaman da ezilmedik. Yani dik durmasını bildik. İşte bu videoda anlatmak istediğim bu. Eğer bir Atatürk kurucu felsefenin düşüncesiyle hareket ederseniz, o kurucu felsefeyi kendinize prensip edinirseniz ezilmezsiniz. Süre çok uzun, aşmış. 29 dakika olmuş. 30. dakika olmadan bitireyim. Zaten çok uzun olunca da izlenmiyor. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Kitap okuyun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.